Merhaba hanımlar. Bugün sizlere örgüde düzgün kenar nasıl yapılır onu anlatacağım. Bakın hanımlar, örgümüzün kenarları şu şekilde duruyor. Arka görünüşü bu. Şimdi bunun nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Şöyle bir miktar ilmek atayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hanımlar başlarken bakın ilk ilmeği alıyorum. Şöyle üzerine ipimi dolayıp örmeye devam ediyorum. Ben burada haroşa olarak örüyorum fakat düz örgü ya da örnekli e, her ne örecekseniz kenarlarını bu anlattığım gibi başlayıp bitireceksiniz. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi yine sıra başlangıcında bakın ilmeğimi aldım. Şöyle üzerine ip dolayıp örgüme başlıyorum. Bakın şimdi buraya geldiğimde bu iki ilmeği birlikte örüyorum.
Tekrar dönüyorum. İlk ilmeği alıyorum. Üzerine ipimi doluyorum ve örmeye başlıyorum. Ve yine sona geldiğimde bu iki ilmeği birlikte örüp sıkıştırıyorum. Birkaç sıra bu şekilde devam edelim hanımlar. Nasıl durduğunu da görün. Bakın şurada tekrar göstereyim. Bu arka duruşu, burada da önde nasıl durduğu gayet net görünüyor. Özellikle yırtmaçlı örgülerde ya da bebek örgülerinde, yaka bantla, ön bantlarda çok hoş bir duruş var hanımlar. Dediğim gibi biraz daha şöyle devam edeyim. Buradaki duruşunu da net görün istiyorum. İlmeğimi örmeden aldım. Üzerine doladım ve devam ediyorum. Ve son ilmeklerim ikisi birlikte. Yine sırama başlıyorum. Üzerine ipimi doladım ve son iki ilmeği birlikte örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Üzerine ipimi doladım.
Örmeye devam ediyorum. Ve son iki ilmeğe geldim. İkisini birlikte örüp sıkıştırıyorum. İki sıra daha örüp bırakacağım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım, üzerine doladım. Devam ediyorum. Ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Hemen bir sıra daha öreyim. Örmeden aldım, üzerine ip doladım. Ve son iki ilmeği birlikte örüyorum. Evet arkadaşlar, anlaşılmıştır artık. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel bir kenar örgüsü oldu. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.